Osmanlı'nın tek mason padişahı. 5. Murat, Osmanlı'nın tanınan, bilinen padişahlarının başında gelmektedir. Ama onu tanımamızın sebepleri dilden dile dolaşan zaferleri veya dünyaca bilinen adaleti değil, mason olan tek padişah olmasıdır. Tahtta sadece 93 gün kalması da onun ilgimizi çekmesini sağlayan bir başka etkendir. Sultan Abdülmecid'in ilk şehzadesi olarak dünyaya geldi. Bu sebepten ötürü de eğitimine büyük önem verildi. Diğer padişahların sahip olmadığı Fransızca lisanına o ana dili gibi sahipti. 5. Murat kendini o kadar geliştirmişti ki Sultan Vahdettin, "Murad'ı terazinin bir kefesine, biz yedi biraderi diğer kefeye koyun, yine de onun tarafı ağır basar" sözünü söyleme gereksinimi duymuştu. Gel zaman git zaman 1861 yılında babası Abdülmecid vefat etti ve yerine amcası Abdülaziz geçti. Böylece kendisi Veliaht Şehzade oldu. Amcası 5. Murat'a büyük serbestlik tanımıştı. Hatta Avrupa turuna giderken bir şeyler öğrensin diye onu da yanında götürmüştü. Lakin öğrendikleri 5. Murat'ı derinden etkilemişti. İngiltere'de tanıştığı Galler Kralı 7. Edward'la yakın ilişkiler kurmuş ve bazı kaynaklara göre Mason olan Galler Kralı'ndan etkilenip Mason olmuştu. Tabi bunların doğruluğu şaibeli. Kendisi alkolik olduğu için kafası yerinde değilken Mason Mithat Paşa tarafından Masonluğun içine yavaş yavaş işlendiği ve 33. dereceden Mason olduğu da sağlam kaynaklar tarafından kabul görür. Bizim Avrupalı prensi, hain Jön Türkler, Abdülaziz'e muhalif devlet adamları, tüccarlar sık sık ziyarete gelip dolduruyordu. Sonunda o da amcasını tahttan indirmek için hain entrikalara başvurdu. Gerekçe olarak ise siyasi özgürlüğün olmamasını ve keyfe göre devlet yönetilmesini öne sürmüştü. 5. Murat, amcasının oğluna fazlaca ilgili olduğunu görerek iyice akıl sağlığını yitirmeye başlamıştı. Bazı kaynaklara göre Yahudilerden borç altın alıp isyanları desteklediği söylenir. Ve sonunda beklenen oldu. Bir gece ansızın saray basıldı, 5. Murat kaçırılıp Şekerci iskelesine götürüldü. Padişah Abdülaziz ise halledildi. İskelede 5. Murat'ı Şeyhülislam, Vezir-i Azam ve devlet büyükleri bekliyordu. Ve bunlar yeni padişaha biat ettiler. Çiçeği burnunda sultan amcasının intihar süsü verilerek katledilmesiyle can derdine düşüp yarım aklını da kaybetti. Ata ters binmeye, merdivenleri geri geri çıkmaya, havuza kıyafetleriyle atlaması, bardağı taşıran son damlanın yanında hiç bile, odasında camla bileğini kesip kendini öldürmeye kalkışınca Şeyhülislam fetvası ve doktor raporuyla tahttan indirildi. 93 günlük macerada böylece sona ermiş oldu.
Kardeşi 2. Abdülhamit tedavisi için çok uğraşsa da, getirmediği doktor kalmasa da abisi tedaviye cevap vermedi. Masonlar onu kukla olarak kullanmak için sağlık durumunun iyi olduğunu, 2. Abdülhamid'in onu gereksiz yere sakladığını iddia edip dedikodu yaymaya başladılar. Bunun üzerine iki defa kaçırılma girişiminde bulununca Çırağan Sarayı'na kafes hayatına gönderildi. 28 yıl burada kaldı ve işin garibi burada ailesiyle, müzikle, mimarlıkla uğraşarak iyileşti. Ve sonra 29 Ağustos 1904'te şeker hastalığından hayatını kaybetti. Görüyorsunuz, takdiri ilahi ne yazmışsa o. Taht için yanıp kavrulan 5. Murat sadece 7 gün, 7 gün aklı başında tahta durabildi. Belki vaktini beklese çok iyi bir padişah olacaktı. Kader işte. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.